Kızlar, size ihtiyacım var. Yarın influencer semineri var. Böyle mi deniyor buna bilmiyorum. Ne giyeceğimi bilmiyorum. İlk defa katılacağım. Normalde biliyorsunuz ben her yerde tight giyen bir insanım. Ne giyeceğimi bilmiyorum. Orada herkes çok şıkır şıkır. Eminim, tahmin edebiliyorum. Daha gitmeden şıkır şıkır olduklarını tahmin edebiliyorum. Kombin deneyelim. Saça bak. Ne giyeceğimi bilmediğim yerlerde ben çok stres oluyorum. Neyin kemeri bilmiyorum. Elimde sadece şeyim eksik. Kitabım eksik. Edebiyat kitaplarım eksik. Öyle bir kombin. İkinci kombine geçelim. Şey diyorlar ya, her kızın evinde 5 kombin olmalı en az. O kız ben değilim galiba. Biraz daha ben yani, en azından. Birazcık daha ben. Ama şöyle de bir şey var, ben taytsız yaşayamıyorum. Tamam. Diğer kombinimize geçiyoruz. Ben siyah kadın biliyorsunuz. Ne oluyor? Peki ne oluyor? <laughs> Kendime en çok güvendiğim kombin olabilir. Çünkü ben siyah rengi çok seviyorum biliyorsunuz. O yüzden bu kombini giyebilirim. Ama saçlarım böyle Pakize gibi olmamalı. Bilmiyorum. Ya da bir tane daha kombinim var. Onu da size göstereyim. Ne oldu sana 2 saniyede şimdi? Yani normalde böyle giyiniyorum. Ne yapabilirim? Peki?